Merhaba arkadaşlar. Bugün kirlenmiş, içi gözükmeyen, sararmış genleşme kabımızı nasıl temizleriz? Onu uygulamalı bir şekilde anlatacağız. Bizim genleşme kabının durumu bu şekilde olmuş artık. İçi de gözükmüyor. İçi de bildiğiniz küf olmuş, sararmış. Antifrizli kullanmamış bizden önceki sahibi. Bu genleşme kabını güzelce temizleyip içinin görünür şekline getireceğiz. Bunu sökmek ee, kolay. Bizim aracımız Opel Corsa C bir nokta iki. Ee, her e, aracın genleşme kabı bu durumdaysa yaptığımız uygulamayla kirinden arındırabiliyoruz. Yani boşuna tekrar bir genleşme kabı almamıza gerek yok. Ee, en azından belirli bir süre daha kullanılır. O şekilde e, bir uygulama yapacağız. Şimdi genleşme kabını sökelim. Şimdi genleşme kabımızı sökmek için hortumların kelepçelerini çıkartalım. Bunlar yaylı kelepçe. Basit çıkarılabiliyor. Bu şekilde. Şurada bir de klipsimiz var. Klipsimizi de çıkartalım. Klipsimiz çıktı. Hortumlarımızı hafif gevşeterekten tornavida yardımıyla çıkartalım. Şu şekilde çıkarttık. Bunu şöyle bir yere sıkıştıralım. Aynı şekilde bu hortumumuzu da çıkartalım. Uzun zamandır sökülmeyen bir hortumsa tornavida yardımıyla bir kere kurtarın. Sonrasında rahat sökülür. Bunu da aynı şekilde bir yere sıkıştıralım. Şöyle. Şimdi klipsimizi de söktük. Yukarıya doğru alalım. Şimdi burada alt tarafta da bir hortumumuz var. Kelepçesiyle beraber onu da gevşetelim. Şu şekilde.
Onu da çıkarttık. Şimdi hortumumuzu çıkartalım. Genleşme kabından ayıralım. Bir miktar su atacak. Şu şekilde. Şimdi o büyük hortumu da bir yere sabitleyelim. Tamam. Genleşme kabımız bu şekilde. Şimdi bunu temizlemeye gidelim. Ee, ilk önce bunu içini çamaşır suyu doldurup bir gün boyunca bekleteceğim. İçindeki kir yumuşayacak. Sonrasında da deterjanlı ve içerisine kum doldurarak, e, üç beş kez ya da daha fazla çalkalayarak o şekilde temizleyeceğiz. Ee, daha önce bu uygulamayı yaptım. Gayet güzel temizliyor. Bunda da deneyeceğiz. Genleşme kabımızı getirdik. Bu arada şöyle bir şey fark ettim. Genleşme kabı küften. Burası tıkanmış artık. Bu şekilde. Arkadaşlar hiç antifriz koymamış herhalde bunun kullanıcısı. Çok kötü durumda. Ancak temizleyeceğiz. Şimdi ilk önce, e, buraları komple kapatıyoruz. Şöyle paket lastiğiyle de. Bir dakika, yapmadık. Sıkı bir şekilde kapatalım. Aynı şekilde buraları da yapacağız.
Bir diğer yere de yapalım. Her yeri kapattık. Şimdi içini çamaşır suyuyla dolduralım. Komple ağzından burnuna kadar. Sonra bir gün e, bunu beklemeye bırakalım. Şimdi açalım. İçine bir miktar çamaşır suyu dolduralım. Sonrasında da dediğim gibi komple su dolduracağız. Tamamen doldurduktan sonra bunu bir gün boyunca bu şekilde bırakıp ertesi gün dediğim gibi deterjanla, e, kumla çalkalayarak güzelce içini temizleyeceğiz. Bunu böylece bir yere bırakalım. Şimdi e, genleşme kabımızın içerisindeki çamaşır suyunu dökeceğiz. Bir gün boyunca bekletmiştik. Şöyle.
Çamaşır suyundan içini bir temizlemesini beklemedik. Ee, sadece kirlerini yumuşatmasını istedik. Lastiklerini çıkartmayalım. Şimdi biz bunun içerisine e, bir miktar kum koyup suyla doldurup güzelce çalkalayacağız. Şimdi bir miktar kum koyalım. Şöyle içine kum dolduralım. Ufak diş kısmını temizleyelim, bozmasın. <clears throat> Dediğim gibi bir miktar kum dolduralım. Ve sonra üstüne suyu ilave edelim. Sonra kapağımızı takıp çalkalama işlemini yapalım. Böyle temizlediğini görebiliyorsunuz. Şu an kazımaya başladı. Bu şekilde bir miktar karıştıracağız. Şimdi içini boşaltalım bir. Arkadaşlar ilk seferde olmasına rağmen içini görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bayağı bir berraklaştırdı. Şöyle dökünce anlaşılıyor zaten. Dediğim gibi bunu üç beş kez daha yapacağız. Komple temizleteceğiz içini. E, varsa diş fırçasıyla da şöyle çıkmayan kısımları sürtebilirsiniz. Zaten çıktığında görebiliyorsunuz. Buradaki çamaşır su detayı e, içindeki kiri yumuşatması, e, kum detayı da o yumuşatılan kiri sürterek çıkartması. Bunu üç beş kez daha e, tekrarlayacağız. Bu ikinci çalkalamamız. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle bir diş fırçası eğerek her yeri fırçalasın diye böyle bir şeyle de kalan kısımları güzelce sürtebilirsiniz. Yetişemediğiniz kısımlarda. Zaten görebiliyorsunuzdur içini. Önceden hiçbir şey gözükmüyordu.
İçinde de vardı. Bunu bir iki kez daha yapacağım. Ondan sonra güzelce yıkadıktan sonra yerine takacağız. Şimdi buna devam edelim. Arkadaşlar, dışarıda güzelce kum ile temizliğini yaptık. Şöyle havluda da iyicene kumdan arındıralım. Zaten kum kalmadı da bir kısım da olsa ondan arındıralım. Şimdi de burada güzelce deterjanla geri kalan kalıntıları temizleyeceğiz. Bu şekilde. Biraz e, deterjan, biraz da cif kullanacağız. Yine aynı şekilde diş fırçamızla bu geri kalan kalıntıları da temizledikten sonra şöyle görebiliyorsunuz içini. Gayet de berraklaşıyor. Sıvı koyduğunuz zaman net bir şekilde görülür şekle geldi. Şimdi bunu temizlemeye devam edelim. Arkadaşlar, temizlediğimiz genleşme kabımızı şimdi yerine montajını yapacağız. Şu şekilde takalım. Şimdi de kelepçesini yine eski yerine kaydıralım. Yine aynı şekilde eski yerine kaydırdık. Şimdi genleşme kabının oturması gereken ayakları var. Onları oturtturduk. Sonra klipsi var. Klipsini de geçirelim. Şu şekilde çıkarttığımız hortumlar vardı. Onları da takalım.
Sonra suyumuzu ilave edeceğiz. Genleşme kabı temizliği ve montaj işlemi bu kadar arkadaşlar. Aynen görüntü bu şekilde oldu. Tertemiz. Videom inşallah yararlı olmuştur. Videomu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.